Değerli gençler, sizler dünyayı yakından takip ediyorsunuz ve güncel gelişmeleri hakimsiniz. Ülkemizin son 20 yılda gerçekleştirdiği atılım sayesinde küresel ekonomiden aldığımız pay artarken dünya siyasetinde de daha fazla söz sahibi olduk. Bu süreçte ülkemizin kalkınmasında dinamik girişimcilerimizin de çok önemli payı olmuştur. Bugün dünyaya 229 ülkeye ihracat yapan bir ülke durumuna geldik. Ve ürün yelpazemiz gerçekten çok geniş bir vaziyette. Üreten ve ihraç eden bir ülke konumundayız. Dünya ekonomisindeki yerimizi yükseltmek konusunda kararlıyız. Bu yolda girişimcilik ve inovasyon hayati öneme sahip. Ancak bunlar kadar önemli olan da iş ahlakı ve değerlerimizdir. Özellikle son yıllarda dünyada da önemli bir konuma gelen etik, sosyal sorumluluk ve çevreye duyarlılık gibi konular küresel gündemde önemli bir yer tutmaktadır.
İş yapmak isteyen, ticaret yapmak isteyen, yatırım yapmak isteyen o ceberrut sistemin bunlar bizden değiller, yeşil sermayeli, bunlar inançlı bir topluluk, önlerinin nasıl kesildiği, o önlerini kesen insanların da nasıl iç ve dış mihraklarla beraber hareket ettiği hamdolsun müsiad olan oyunlarını bozdu. Yerli, milli, üreten, katma değer sağlayan, ülkesi için canını ortaya koyan müsiad camiası gerçekten genç MÜSİAD'ı da yetiştirdiği için kutluyoruz.
10 yıl öncesi yaş ortalaması 18 civarı olan ve şu an ise 23 yaşında olan ortalama yaşı olan Van şehrinde büyük bir genç nüfus yaşamaktadır. Bizler de bu gençlerin sesi, temsilcisi olmak için çaba veriyor, geleceğin girişimcilerini, iş insanlarını bir araya getirmeye gayret gösteriyoruz. Bu tür programlar ülkeyi, kenti ilgilendiren konularda buluşmalar sağlamaya çalışıyor. Bu programlar siz kıymetli bakanımız gibi isimlerin bizlerle buluşması önem ve kıymet arz etmektedir. Sizlerin burada olması bizler için bir motivasyon sağlamasının yanında bazı ülke meselelerinin konuşulması, açığa konuşması, gençliğe de yol göstermesi hususunda bir fırsattır. Sayın Bakanım, malumunuz ekonomik olarak hareketli zamanlar geçiriyoruz. Ciddi bir döviz dalgalanması, enflasyonda yükseliş gibi süreçler yaşanırken tabloyu okumada zorlandığımız zamanlardayız.
Sizlerden ricamız bizlere yol göstermeniz, neler olup bittiğini bizlerle paylaşmanız. Bugün burada sizlerin kıymetli değerlendirmeleriyle bir ekonomi okuma paylaşımımızda bizlerin motivasyonuna katkı sunacaktır. Özellikle de bu sürecin nasıl netileneceği, ülkeyi nelerin beklediği, gençlerin nasıl bir gelecek planlaması yapması noktasında her sözümüzün büyük bir kıymet ve önemi vardır. Sizler değerlendirmenizi yapması öncesinde bizler de kentin gençleri olarak kendimize dair bazı hususları sizlerle paylaşmak, hasbihal etmek ve destek anlamında sizin tecrübelerinizi esirgemeyeceğinize inanıyoruz.